Merhabalar, bugünkü konumuz büyük harflerin yazımı. Büyük harflerin nerelerde kullanıldığını hep beraber öğreneceğiz. Cümle büyük harfle başlar. Güzel günler gelecek derken güzelin G'sini büyük yazıyoruz. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, dağ, ova, göl, nehir gibi tür adları büyük harfle başlar. Elbistan Ovası derken ovanın O'su büyük. Van Gölü, Ağrı Dağı, Ege Denizi, Ceyhan Nehri. Bu gibi örnekleri devam ettirebiliriz. Eğer ki yer ismiyle beraber kullanmışsak biz bu sözcükleri, buradaki harfleri büyük yazmamız gerekiyor. Mahalle, bulvar, cadde, sokak, meydan, kale gibi kelimeler büyük harfle başlıyor. Turgut Özal Bulvarı. Tabii ki de tek başına mahalle, bulvar, cadde, sokak sözcüğü büyük harfle başlamaz. Biz bunu gerçekten adres belirtirken, bir yer belirtirken kullanıyorsak büyük harfle başlaması gerekir. Turgut Özal Bulvarı, Taksim Meydanı, Trabzon Caddesi, Ankara Kalesi, Yunus Emre Mahallesi, Galata Köprüsü, bu gibi örnekler devam edebilir. Saygı ve unvan belirten sözcükler büyük harfle başlar. Ali Bey, Tarık Doktor, Ayşe Hanım, Gazi Mustafa Kemal Paşa derken burada saygı ya da unvan belirten sözcükleri büyük harfle yazmamız gerekir. Bölge isimleri büyük harfle başlar. Akdeniz bölgesi. Akdeniz özel isim zaten. Bölgenin B'sini büyük yazmamız gerekir. Ege bölgesi, devamı gelebilir bu şekilde. Hitapları oluşturan her sözcük büyük harfle başlar. Burası çok önemli. Sevgili aziz dostum derken sevgilinin S'si, aziz dostum derken dikkat etmemiz lazım ve sonuna mutlaka ama mutlaka virgül kullanmamız gerekiyor. Sevgili kardeşim, sayın bakan derken de yine büyük harfle başlamamız gerekir.
Bayramlar ve anma günleri büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı, Kurban Bayramı, Anneler Günü, Miraç Kandili gibi örneklerle devam ettirebiliriz bu durumu. Burası çok önemli. Karşımıza buradan soru çıkabilir. Akrabalık bildiren ifadeler küçük yazılır. Kemal amca, Ayşe teyze. Ancak akrabalık ifadeleri unvan haline gelirse büyük yazılır. Nene Hatun, Somuncu Baba, Dayı Kemal, Munzur Baba gibi örnekleri devam ettirebiliriz. Tarihi olay, çağ, dönem adları büyük harfle başlar. İlk çağ, Cilalı Taş Devri, Kurtuluş Savaşı, Tanzimat Dönemi yine buna örnek olarak verilebilir. Gazete, dergi, roman, sanat eseri sözcükleri. Bakın burası çok önemli. Küçük yazılır. Milliyet Gazetesi, Bilim Çocuk Dergisi, Çalıkuşu romanı ya da Kaplumbağa Terbiyecisi tablosu derken biz burayı küçük yazarız. Neden? Çünkü özel isim olan kısım zaten başta belirtilmiş. Sadece resmi gazete büyük yazılır. Sebebi ise gazetenin ismi zaten resmi gazete olduğu için. Burası da yine çok önemli. Yön isimleri özel ismin başındaysa büyük, sonundaysa küçük yazılır. Anadolu sözcüğü özel isimdir. Eğer ki yön ismini başına getirirsem büyük yazacağım. Kuzey Anadolu. Sonuna getirirsem küçük yazacağım. Ara yönler de yine buna dahildir. Anadolu sözcüğü yine özel bir isim. Başına gelirse büyük yazılır ve bitişik yazılır. Sonuna gelirse küçük yazılır ve yine söylüyorum bitişik yazılır. Belirli tarih bildiren ay ve gün isimleri büyük yazılır. Eğer ki belirli bir tarih bildirmiyorsa küçük yazılır. 3 Nisan Cuma. Benim için belirli olan kısmı burasıdır. O yüzden günün G'sini küçük yazarım. Buraya dikkat. Kardeşim pazar günü bize gelecek. Herhangi bir net tarih belirtmediği için pazarın P'sini küçük yazarım. Gezegen isimleri terim anlamında kullanılırsa büyük harfle başlar. Eğer ki terim anlamı dışında kullanılırsa küçük yazılır. Ay dünyanın uydusudur derken terim anlamında kullanmışızdır. Sen benim dünyamsın derken mecaz anlamda kullanmışız.
Eser ve kurum isimleri büyük harfle başlar. Sadece baş harfleri büyük olursa aradaki bağlaçlar küçük yazılır. Suç ve Ceza bir roman ismidir. İlk sözcükleri büyük yazıldı. Aradaki ve sözcüğünü küçük yazmak zorundayız. Leyla ile Mecnun yine aynı şekilde. Eğer şu şekilde yazacaksak, tamamını büyük harfle yazacaksak o zaman büyük harfle başlamasında herhangi bir sakınca yoktur. İl, ilçe, kasaba, köy, belde kelimeleri küçük harfle başlar. Kahramanmaraş ili derken ilin i'si küçük, Elbistan ilçesi derken ilçenin i'si yine küçük, Bertiz köyü derken köyün k'si yine küçüktür. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta asla kullanılmaz. İstisnaları var. Tabii ki söyleyeceğim onu. T, B, M, M, Y, T, R, T, D, T, D, K, N. K değil. Buraya da dikkat edelim. K. Sadece TC yani Türkiye Cumhuriyeti, T yani Türkçenin kısaltmasında nokta kullanılır. Tür bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Maraş dondurması, Van kedisi, İngiliz anahtarı, Antep fıstığı ve bunlar ayrı yazılır. Buna dikkat etmemiz lazım. Bu örnekleri devam ettirebiliriz. Ankara armudu, Malatya kayısısı şeklinde de örneklerimizi devam ettirebiliriz.